Çocukları gasp ediyor. Yine bir bıçak var olayda. Biz tabii hemen başladık konuşmaya kendi aramızda. Bu çocuklara ne oluyor diye. Ee, şimdi yine Aysu Hanım'dan başlayacağım ama yani e, konunun öncesinde dedim ki kimse bana artık bu çocuklar için suça sürüklenen çocuk falan demesin. Eline bıçak alıp birini bıçak zoruyla tehdit edip onun malını alabilecek kadar zekası varsa bu çocuk olmaktan çıkıyor diye düşünüyorum. <laughs> Buyurun.
Şimdi burada aslında çocuk dünyaya masum geliyor ve çevresel etmenler, ailenin onu nasıl yetiştirdiğiyle şekilleniyor. Vicdani değerleri, ahlaki değerleri, empati duygusu. Suça sürüklenenden oradaki kasıt, bunlar gerçekten yanlış bir zeminde ilerliyorsa çocuk, yani sürekli arabanın sağa çektiğini düşünün, bir yerde direksiyonun hakimiyetini kaybedeceksiniz ve yoldan çıkacak.
Hı hı.
Aslında bu bir anda olmuyor. Yani o gün o çocuk suça sürüklenmedi. Böyle bakarsak tabiri çok yanlış.
Peki öyle bakalım.
Ama en başından ne yazık ki bence ailenin burada çok büyük etkisi var.
Yüzde yüz.
Ama okullar da bence bu konuda çocuğun gelişimini desteklemek noktasında zayıf. Çok akademik beceri odaklılar. E, Vicdani değerler, ahlaki değerler, bunların gerçekten beslenmesi gerekiyor. Çünkü
Çok zor ama Aysu Hanım, şöyle ki çok özür dilerim lafınızı kestim. Benim oğlum özel okulda okuyordu.
Hı hı.
Sonra şey lise L G S'de başarısız olunca biz de sinirlendik. Madem öyle dedik, git bakalım devlet okuluna. Bir sene devlet okuluna gitti. Şimdi ben o yüzden iki tarafı da deneyimleme şansım oldu. Bakın e, bıçakla okula gelip bahçede diğer çocukları yaralayan çocuklar vardı. Bu sınıflar kalabalık. Öğretmenler inanın devlet okullarında yemin ederim şu özel okuldakinden daha çok temastalar e, öğret şeylerle, velilerle.
Hı hı.
Sürekli olarak e, arıyorlar, e, sürekli olarak bilgi veriyorlar. Yani ben bazen öğretmenlere de kızamıyorum. O kadar çocukla baş etmenin zaten imkanı yok. Aileye çok e, iş düşüyor.
Hı hı.
E, Aysu Hanım, bu çocuklar şiddeti bir yerde öğreniyor olmalılar değil mi? Yani Ee, önce acaba geçenlerde de bu konuyu konuşmuştuk hocamla.
Evet.
Ailede mesela e, annenin dayak yediği, çocuğun dayak yediği ortamlar olabilir mi? Bu çocuklar bu yaşlarda bir şeyleri kopyalıyor olmalı diye düşünüyorum.
İlla biz şiddeti dayak olarak nitelendirmeyelim. Şiddet her zaman fiziksel şiddet değil. Aslında psikolojik şiddet birçok ailede var ama çok somut örneklerle ortaya konulamadığı için, açıklanamadığı ya da kendini ispat edemediği için birçok durumda sessiz bir şekilde yaşanıyor. O yüzden bir çocuk, birçok çocuk zaten aile içinde psikolojik şiddeti görüyor. E, psikolojik şiddet okullarda da var. Hep akran zorbalığı, siber zorbalık, yani bunu da hayatın içinde görüyorlar.
Doğru.
E şimdi oyunlar, hiçbir çocuk güzel bir oyun oynamıyor. Hepsi savaş oyunu oynuyor.
Doğru.
E, o yüzden yani şiddet her şeyde, her yerde karşılarına çıkıyor.
Vurdu, kırdı.
E, baktığımızda okulların daha akademik odaklı olduklarını söyledim ya, ben de bu noktada özel okulların biraz daha e, akademik gelişime önem verdiklerini fark ediyorum. Çünkü e, o çocuğa ceza vermek noktasında bir yaptırım uygulanacağında aile devreye girebiliyor.
Okul da imtina edebiliyor ne yazık ki.
Doğru.
İşte bunların olmaması lazım. Bir doğrunun olması ve her sistemde devlet, özel okul her neyse arkasından gidilmesi gerekiyor. Yani çocuklar benim başıma bir şey gelirse ailem beni korur, arkadaşlarım korur, arkamda durur duygusundan çıkmalılar. Ben yanlış bir şey yaparsam beni sevenler de bunun yanlış olduğunu söyler, bu noktada arkamda durmazlar diyebilmeleri gerekiyor. Biz bazen ailelere çok koruyucu davranıyoruz. E şu an konumuzla çok ilgili olmayacak ama Danla Bilic'in e, sosyal medya fenomeni başına gelen bir olay var.
Hı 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 hı.
E, orada
Düşünün o bile yaşayabiliyor bu kadar göz önünde, başına bir şey gelse her türlü otokontrol mekanizması etrafta. Yani saniyede duyulacaktır ki duyuldu.
Orada ben annenin davranışını çok değerli ve kıymetli buldum. Keşke her anne bu kadar erdemli davranabilse. Çocuğumun bir rahatsızlığı var, ben onu kontrol altına alamıyorum. Gerçekten zarar verebilir. Lütfen bununla ilgili gerekirse tedavi, gerekirse cezai yaptırım şeklinde bir bildirisi olduğunu duydum. Bu ne kadar erdemli bir davranış ama biz birçok olayda neyi görüyoruz? Çocuk kaza yapıyor, annesi onu yurt dışına kaçırıyor.
Evet.
Yani her durumda birini öldürsen bile ben seni korurum tutumuyla yetişen çocuk şiddetin yanlış olduğunu anlamıyor. Benim her zaman e, işlerim yolunda gider, kendimi korumama gerek yok, istediğim gibi davranabilirim şeklinde narsist bir tutuma da bürünmeye başlıyorlar.
Bir de bu çete gibi küçük çocukların çeteleşmesi çok fazla gündemde.
Şimdi evet.
Yani Ahmet'le biz bunu daha e, maalesef ağır bir tecrübeyle yaşadık.
Hı hı. Evet.
Bu da çok daha ağır bir durumla sonuçlanabilirdi.
Hı hı.
E, ve bakın hep yaş grupları aynı gördüğünüz gibi.
Evet. Hı hı.
Yani
Tam da yaş grubu da anlamlı aslında. Çocuğun yani on yedi yaşlar ne tam genç yetişkin ne de çocuk. Arada bir dönem ve kendini var etmeye çalışıyor şu anda. Bir kimlik kazanmaya çalışıyor ve bu kimliği çeteler üzerinden kurma davranışı çok fazla gelişti. Çünkü bizim toplumumuzda artık e, şiddet bir güç gösterisi olarak kullanılmaya başlandı. Okullarda bile popülerleşen çocuk daha çok sözü geçen, kendi istediğini yapan, yaptıran, etrafına adam toplayan gerçekten.
etrafında adam toplayan.
E bunu da nasıl topluyor? Birini belki zorbalayarak, birini aşağılayarak güç bende diyor ve diğerlerini yanına güç bendeyi göstererek çekiyor. Ama bu gücü nasıl gösteriyor? Ben hiçbir çocuğun ya da hatta yetişkinin ben çok akıllıyım, bilgiliyim, donanımlıyım, derslerimi çalışıyorum, çalışkanım diyerek yanına adam çektiğini göremedim.
Yok, onlara hala bizim zamanımızdan beri değişmeyen tek şey inek oldu biliyorsunuz hocam. Yani bir tek inek lafı değişmedi okullarda.
Evet.
Hala ben oğlana da bakıyorum, anne inekler onlar diyordu.
Hı hı.
Oğlum diyorum azıcık inek olsan da hayatımız kurtulsa yani hani.
Ama işte takdir görmüyor.
Takdir görmüyor. Yani çalışan, disiplinli, kendini derse veren çocuk eziklenen çocuk oluyor.
Hı hı. Evet.
Ve yalnızlaşan çocuk oluyor.
Hı hı.
Ee, çok üzücü. Şimdi bu Durumdaki şeylerde ben birazcık da açıkçası son dönem, kimse kusura bakmasın, bu dizilerin de çok payı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yaklaşık bir on senedir sürekli olarak çete dizileri izliyoruz biz.
Hı hı.
Yani en alakasız e, dizide bile, drama ve aşkın olması gereken yerde bile e, bir lider olan, etrafında adamları olan, adamlarıyla eli silahla etrafta kovalamaca yapan adamlar görüyoruz.
Evet.
Ve maalesef bizim toplumumuz yani içselleştiren bir toplum. Ben dün oğlumu e, güneş gözlüğü almaya götürdüm doğum günü diye. Bana şey diyor, ne bu? Eşref'in gözlüğüne benziyor mu anne? Fotoğrafını gösteriyor.
Eşref kim ya?
Eşref diye bir dizi varmış onun e, başrolündeki.
Ha doğru.
Ha, Eşref Rüya. E, Çağatay Ulusoy. Çağatay'ın fotoğrafını gösteriyor. Benziyor mu bu gözlük anne, ondan alayım mı? Böyle bir dünyadayız yani. Benim çocuğum, düşünseniz hocam, televizyoncuyum. Babası oyuncu, biliyor çocuk bunların her birinin birer rol olduğunu falan. Ona rağmen Eşref'in gözlüğünü arıyor çocuk yani.
Şurası çok tehlikeli, mutlaka altını çizmeliyiz. Az önce bahsettiğiniz diziye dair bir tahminim var. Oradaki rol model aslında sanki o gücü, işte silahları vesaire kullanarak ailesini korumaya çalışıyor gibi gösteriliyor. Ama duygular yok sayılıyor. Onun iyiliğini istiyor gibi görünüyor ama ona iyi gelecek şey o mu?
Aynen.
Hiç bu kısımlar işlenmiyor dizide. İşte koruyucu rol model gibi lanse edildiğinde de çocuklar da bunu örnek alıyor. Demek ki güç gösterisi olduğunda korunabilir. Yani oturup da anlatmak, anlaşılmak, duyguları anlamak, ifade etmek, bunların örnek verildiği çok fazla dizi yok. Belki eskiden bizim zamanımızda vardı belki.
Evet. Bayağı eskiydi.
Çocuklar Duymasını hatırlıyorum
Ben
Ay evet.
mesela şu anda. Daha duygu ifadesi odaklı bir diziydi ama
Aynen.
Albert Einstein'ın bir lafını söyleyeyim.
şimdi...
Onu da paylaştıydım zaten.
Lütfen.
Korkarım ki bir gün teknoloji insan iletişiminin ve yakınlaşmasının önüne geçecek ve aptal bir nesil ortaya çıkacak diyor. Albert Einstein böyle bir cümle kullanmış. Şimdi burada ben e, daima şunu söyleyeyim. Yapay zeka çıktı, internet çıktı. Artık biz düşünmekten ve düşünce üretmekten imtina eder hale geldik.
Hı hı.
Artık düşünmüyoruz, sadece bakıyoruz ve bakan toplum olduk. Yani açıyoruz böyle elimizde kaydıraraktan sadece bakıyoruz. Artık okuma da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla ciddi anlamda bir I Q sorunu ortaya çıkmaya başladı. Ben bunu hissedebiliyorum. Özellikle eğitim kurumlarında falan da hani sorduğumuz soru verilen cevaplardan da bunu hissetmeye başladık. Çünkü bu çocuklar beyni geliştirici, bizim eski dönemlerde çünkü internet falan yoktu. Onu geliştirecek herhangi bir argümandan yoksunlar. Bir de daha önce bu lafı da kullandım ben. Ebeveynler, bazı ebeveynler için de cep telefonu, internet sanal emzik haline dönüştü.
Aa.
Evet.
Ve bu çocuklara veriliyor sanal emzik olarak ve aman diyor sesini çıkartmasın, orada uğraşsın. Şimdi işin ilginç tarafı şu, bunu sanal emzik olarak e, kullanan ebeveynler de, genç ebeveynler Bunlar da bu sanal medyanın ve dünyanın içine doğdukları için nasıl davranılması gerektiğini de bilmiyorlar.
Normalleşiyor.
Çünkü onların anneleri babaları da bundan uzak olduğu için ne olduğunu bilmiyorlardı.
Normalleşiyor.
Dolayısıyla bir ve iki nesil böyle bir şey var, karmaşa var, bocalama yaşıyor.
Bocalama yaşıyorlar.
Bu zamanla belki oturacaktır ama bu geçiş döneminde işte bu hiç hoş olmayan olaylarla ne yazık ki karşılaşıyoruz.
Peki bu çocuklar toparlanabilir mi Aysu Hanım?
Ee, Ben orada az önce suça sürüklenen çocuk tabirini çok yanlış bulmuyorum demiştim ya. Evet, toparlanabilir tabii ki bir anda değil. Ama öncelikle e, bence bu çocuk grubundaki e, kişilerin de cezai yaptırımlarının tekrar düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Heh, ah, bravo.
Yani çocuk deyip e, gerekli cezalar verilmezse
Ya da hafiflerse bu cezalar,
Evet.
ne yazık ki.
bu çocuk e, nasılsa diyor, e, ben kurtuluyorum bu
Bazı
Evet.
işten diyor.
sadece çocuk değil, bazı suç örgütleri de suçu çocuklara işletiyorlar ki
Çocukları kullanıyorlar.
Evet.
nasıl olsa ona diyor ki ya ben sana içeride bakarım, üç beş sene yatarsın çıkarsın.
Hı hı.
Hani daha önce dedik ya, aldığı ceza değil hapishaneye girecek. Yatarın kaç diye soruluyor.
Evet.
Kaç sene ceza aldın denmiyor. Ama bu de, infaz yasasıyla beraber birazcık o değiştirilecek gibi görünüyor. İnşallah o cezasızlık algısı gündemden kalkar.
Yok, buna özel bir düzenleme e, bence gerekiyor hocam.
Hı hı.
Evet.
E,
Bir de bu düzenlemede şuna da ihtiyaç var. Sadece cezaevinde yatmak değil. Bence özellikle çocuk grubunun rehabilitasyonu, gerekirse
rehabilitasyon.
Çocuklar için evet kesinlikle.
terapiye yönlendirilmeleri ama cezalarını bence bir iş kolunda bir iş yaparak, üreterek, bir şey üreterek çekmeleri de doğru olabilir diye düşünüyorum.
Şey, e, yabancı